Haydi bakalım. Arkadaşlar hayırlı sabahlar hepinize, günaydınlar. Şöyle bir yeni fırında durdum da kahvemi yaparken tam da iyi yerde geldim. Yani park alanı boşudu. Kimse de park etmemiş dedim, ben hemen dedim. Yaklaşık bir 3-4 3 arabalık bir yer vardı. Onu da ben hemen değerlendirdim. Şimdi kemerimizi bir bağlayalım. Yılanları bir bağla. Tamam. Evet arkadaşlar, haftayı başladık bakalım. Pazartesi günlerden hemen şurada bir fırın var. Burası Atinya şehri. Şimdi ben Atinya'dan devlet yolundan Paris'e doğru gidiyorum. Çünkü zamanım var. Ya şöyle kapatayım da çok fazla karşı taraf görünüyor ya. Biraz idare edin başlangıç olarak. Hava bir aydınlansın bakalım. Paris'e gidiyorum. Randevum da saat 4'te. Zamanımız var. Erkenden çıktık yola. Kahvemizi de hazırladık. İçiyoruz da iki tane, hem bir ekmek aldım kendim için, tazecene bir ekmek. Arkadaşlar bu yükümüz Cuma günden hatırlarsanız dorseyi değiştirmiştim İtalya'da. Boş dorseyi bırakıp dolu dorse almıştım rampada. Şu andaki yük o. Yani şu andaki sırtımızdaki yük o. Şöyle yapayım bari ya, biraz görünelim. Açık görünelim böyle. Yeni bir hafta bakalım ya. Yeni bir maceralar. Hava serin ama şu anda 10 derece. Haberleri açtım. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Söylediğim gibi yani zamanım olduğu için şimdi Şalon'a kadar devlet yolundan gideceğim. Şalon'dan sonra da otobanda alırız.
Ya kahve tası da tam şurada bir kahve tası yeri var da benim bu kahve tası adresinin biraz kalın geçmiyor. Neyse arkadaşlar, hava bir aydınlansın bakalım. Biz yola düştük. Önümüzde uzun bir yol var. Allah'a çok şükür diyorum. Normalde geçen hafta dolabımızı gösterdik. Tamir ettiler yani, zaten bozuk değilmiş de. Söktüler, taktılar, tekrardan çalıştı. Yemeklerimi yerleştirdim güzelce. İşte ekmeğimizi de aldık. Bugünlük yeter. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum tekrar. Arkadaşlar yeni <clears throat> sisten kurtulduk ya. Bayağı bir sisli devam etti buraya kadar. Öyle diyebilirim. Normal ki geçtiğim yol kapalı. Beni bu taraftan verdi. Simandre diye bir şehir var. Buradan Chalon. Chalon istikameti. Yani şu sol taraftan gidiyordum ben, öyle söyleyeyim. Bu yolu verip ileriden de zaten Chalon ve Chalon'dan da otobantı alırım ya. Otobanta geçip devam ederiz. Yine de biraz erken varayım da. Hesabıma göre biraz erken varacağım. Normalde bir terslik çıkmazsa 4'ten önce. 4'ten önce varalım da yine de kağıtlarımızı verelim ofise. Bakarsınız adamlar erkenden yük boşaltırlar. Ha, sis tekrardan başladı. 1 saat 20 dakikalık sürmem var şu anda. İşte yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Haftayı başladık hayırlısıyla. Aceleye gerek yok. Şu anda diyorum ya, tekrardan siz görüyorsunuz başladı. Chalon 15 kilometre diyor. Ben de sis lambalarımı açabilirim ya. Nasıl ben de açayım. 70'ten gideyim de 70'i geçmeyelim. Pazartesi dedik. Bugün ayın kaç oluyor? 25'i arkadaşlar. 25 Eylül bu hafta Eylül ayının son haftası. Ayı bitiriyoruz inşallah. Bir komple ay çalışmış oldum izinden sonra. İzin sonrası. Hemen geçiyor ya.
Artık day day arkadaşlar, day day. Çalışma var. Önümüzde iş var, iş. Çalışmamız lazım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yolculuğumuz devam. Renault T 480'de. Şalon'a az kaldı zaten. Chalon-sur-Saône'a 10-15 kilometrem var. Herkese selamlar ederim buradan. 4 saat 28 dakikayla buraya geldim. Demir'den bir 15 dakika yaptım. Şimdi de burada bir 30 dakika yapmam lazım. Haberleri dinliyorum. Burası Courtenay. Courtenay çıkışı 17. numara. Hemen şurada geri tarafta tır parkı var. Hani ben çarşamba akşam yatmıştım ya. Ertesi sabah da tırı garaja bırakmıştım. Orası. Tekrar dönüp yoluma düşecek şeklinde park ettim arabayı. Gerçi şurada bir tek tır parkı var. Onu da İtalyan mı bu? Macarmış. O aldı. Neyse ben sadece 30 dakika yapacağım için araba parkın üzerinde durdum. Arkada bir özürler için bir park yeri var. Onu serbest bırakma şartıyla. Burada biz bir 30 dakika yapalım, ondan sonra devam ederiz. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Müşteriye vardım mıydı kamera açarız. Saat 4'te randevumuz. Şimdi 30 dakika sonra ne oluyor? Yaklaşık 12'ye 10 kala 12'de ne çıkacağım buradan. 4'ten önce varırım diye düşünüyorum. Bir deneyelim. Adamlar belki yükümüzü indirirlerse ne ala. Biraz daha yükü erken indirme zamanımız olur. Belki de tekrardan yükleriz. Sabahtan şefe mesaj attım yani yükten haberim var mı diye, yani ne yükleyeceğim, ne olup ne bitecek. Ses soluk çıkmadı. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler dilerim.
En vendredi 1 quasiment l'ensemble des régions françaises, on va avoir la de 32, 33 degrés entre mardi et jeudi dans le sud-ouest. Excellente journée à tous.
Réchauffez le cœur. La météo avec la nouvelle technologie et sa saison plus respectueuse de l'environnement.
MCZ pour les cheminer.
Evet dostlar, şimdi Poissy şehrine geldim. Burada Peugeot fabrikası var zaten. Buraya bazı yük getirdiğimiz oluyordu. Buradan kestirmeden geçip bu Peugeot fabrikasının yanından geçeceğim zaten. Oradan da otobüs geçiyor. Bize yer verelim. Evet, Poissy şehrinden geçip işte dediğim gibi Peugeot'un yanından geçtikten sonra düz gideceğiz. Atasyon, atasyon. Burası kırmızı, c'est rouge. Geçmeyin. Çocuğun gözü telefonda, kırmızıdan geçecek ya. Ya bizim de elimizde belki GoPro var, haklı olabilirsiniz. Belki bazıları bir şey diyebilir de. Hani çok dikkat etmek gerekiyor yani. İlla çok doğru bir şey de değil belki bu yaptığımız ama. Arkadaşlar ben gözümü dört açarım yani. Olmaz diye bir şey yok ama çok dikkat ederim. Saat 2, 4'te demiştik randevumuz. Az kaldı varmamıza. Bakalım inşallah yük indirirlerse benim için iyi olur. Ondan sonra yükleme adresimizi bekleyeceğiz zaten. Poissy şehrini bir geçelim bakalım. Şurası karşısı Peugeot zaten. Bakın hatta burada levhası var Peugeot. Yani öyle boştan konuşmuyor yani. Peugeot, PSA, Peugeot, Poissy. Arkadaşlar yeni geldim. 3'e çeyrek var. Şu karşı tarafta ofis değil de büro var yani. İlk oraya gittim. İçeriye girebilmem için bana şöyle bir badge gibi bir şey verdi. Saat 4'te normalde randevumuz. Bakalım ne diyecekler. Bir varalım bakalım. Arkadaşlar yeni rampaya geçtim. Saat 4'te randevum var demiştim. Tam da 4'ü beklediler. Şimdi bekleyeceğiz artık. Zaten hiç içeriye giremiyoruz. Olmazsa bir kahve alalım. Ne yapalım beklerken? Arabamızı şöyle biraz havalandıralım. Camlar açık kalsın.
Yarın için yüküm belli. Yarına bugün kapalı olur işte, aradım deminden yük yerini. Saat 3.30-4'te bitiriyoruz biz dediler, yani yükleme bitiyor. İyi dedim o zaman yarına. Torino şehri için ilk bir müşterimiz var. Sabah 8'de açıyorlar. Yarın Salı 26 Eylül. Onu da yarın yükleyip günümüzü öyle başlayacağız. Yani İtalya için yükümüzü başlayacağız inşallah. Şimdi dorse biraz kıvış diyor. Yükü indiriyorlar. Hadi gelin birer kahve içelim. Size kahve ısmarlayayım. Sef bozokları hazırladım. Burası büyük bir zon bölgesi arkadaşlar. Zaten Santo buraya sürekli yük getiriyoruz. İşte o dorseyi değiştirdiğimiz yerden buraya getiriyoruz sürekli. Şimdi bir kahvemizi alalım bakalım. İçeride adam var. Sonra görüşürüz. Ta izine giderken şu numaraları yazmıştım arkadaşlar asistan için. Ben araba için özel bir garanti açtırdım. Arabayı aldıktan sonra. Onun için numarayı yazmıştım yani bir kenara. Fransa içi, Fransa dışı. Araba arızalanırsa yani belli bir bütçe, belli bir parayı karşılamaları için. Arkadaşlar şimdi yükü indirdik, rahatladık gördüğünüz gibi. Şöyle bir rahatlama pozisyonuna <laughs> geçtik. Demin söyledim, adresimi verdiler. Şimdi oraya doğru gidiyorum.
Prendre à droite sur avenue du Fier.
Buraya 190 kilometre söylüyor. Şimdi nasılsa yarın yükleyeceğim ya. Yavaş yavaş gideceğim. Böyle 70, 80, 75 yavaş yavaş gıdım gıdım gideceğim. Acelem yok. Hem günümü güzelce kapatmış olurum saat olarak. Oraya vardıktan sonra kameramızı açarız inşallah arkadaşlar. Şimdi söylediğim gibi yoluma konsantre olun. Günü bitirdik. Bugün pazartesi, haftamızın ilk günü.
Dans 600 mètres, au rond-point, prendre la première sortie sur avenue.
Çok şükür kazasız belasız istediğimize ulaştık. O da nedir? Yükümüzü indirmek yani her şoförün aklındaki odur. Yükü yükledikten sonra kazasız belasız yükü teslim edebilmesi. Bizim için de o oldu bugün. İyi oldu. Şimdi artık yüklemeye gidiyorum dediğim gibi. 188 kilometre söylüyor. Oraya vardım mıydı bir kapanış için tekrardan kamerayı açarım. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi günü bitirdik. Müşteriye bir 60 kilometre kala böyle bir yere park ettim arabayı. 2 dakikam kalmıştı. Saatim bitti. Böyle yol kenarı durdum. Ya burası zon bölgesi zaten, pek gelen giden pek olmaz. Şu araba olmasaydı bunun yerini alacaktım da. Neyse. Evet, yarın görüşmek üzere inşallah. Ben bugün buradayım. İstirahatimizi burada edeceğiz. Yemeğimi yiyeyim. Yemeğimizi bir ısıtalım. Yemeğimizi yiyelim. Yarın ilk yükümüzü bir alalım. Ondan sonra bir tane daha var. Üçüncü de olabilir. Onu size yarın haber ederim inşallah. İtalya için Torino'ya. Haydi bakalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bana iyi istirahatler. Arkadaşlar hayırlı sabahlar diyeyim hepinize. Güne başladık bile. Saatlerimiz 10'a geldi. Şimdi ben bir molaya çekildim. Ya şöyle bir durum oldu ya. Bir sıkıntı oldu yükte. Şimdi ben buraya geldim. Şu firmaya geldim. Meğersem bu benim ikinci yükmüş. Ben dünkü boşalttığım yerde... Selamlar. Dünkü boşalttığım yerde hemen yanında bir tane bir yük varmış. Onu da ben sabah gördüm. Nasıl oldu? Hala şu anda düşünüyorum yani. Hata benim hata artık da. Aklıma tek şu geliyor. Yani ben illa karşı tarafa hata bulmak istediğimden değil. Ben gönderilen o adresin fotoğrafı bana gelmedi dün. Ya sonradan geldi. Ondan sonra aşağı doğru kaydım için mesajlarda onu görmemiş oldum. Velhasılı oldu gayrı. Yani şimdiki yüklediğim yük ikinci yük olduğu için ben tekrar dünkü yükü boşalttığım yere gideceğim. Oradan yükleyeceğim tekrar, yani yanından. Ve yükleri yani değiştirmem lazım. Şu andaki yükü arkaya koymam lazım. İkinci yük, yani normalde ikinci yüküdü ya. Kapıya koymam lazım ki ilk önce bunu boşaltayım. Yani öyle bir durum var. Şimdi tekrardan 95 bölgesine gidiyoruz. Ben de ne diyeyim, ne yapayım dedim. Burada yükü yüklerken biraz terledim. Sordum dedim burada duş yeriniz var mı? Var dediler. Allah dedim o zaman hiç acele etmeyeyim. Şurada bir 30 dakika yapayım. Şimdi 20 dakika oldu. Bir duşumu aldım tertemiz. Kendime geleyim. Ya hani şöyle.
Hani çok aşırı büyük bir sıkıntı değil, dert değil de yani görmediğimi ben kendi kendime şüphe ediyorum yani. Nasıl görmedim ben onu? Bazı oluyor ya, mesajlar sonradan geliyor bir şey. Çünkü şef bana dün mesaj attığında hacı nasılsın dedi. İyiyim dedim. Bu yük görünmüyordu. Şimdi geriye bakıyorum o gönderdiği mesaja, iyiyim dedik de demeden önce o fotoğraf görünüyor. Ya ben onu görmedim, direkt aşağı doğru kaydım. Bilmiyorum, bir şeyler oldu velhasılı. Tekrar oraya gitmemiz gerekiyor. Her şerde bir hayır vardır diyeceğiz. Her hayırda da bir yani şer mi var derler, bir şeylerdir yani. Hayır ve şer Allah'tan geliyor. Ha, büyük bir şer değil bu da. Böyle bir durum var. Şimdi molayı bitirdikten sonra tekrar oraya gideyim. O yükümüzü alalım bakalım. Ama ne oldu? Bugün normalde ben bir eve uğrayacaktım. Hesabım iyi olsa ki öyle olacaktı. Böyle olunca eve dönme şansım sıfıra düştü gibime geliyor. Belki yolda dorseyi değiştirirler. Çünkü bu yük yarın içine endirilmesi lazım. Ya da ben kendim yine de ben endiririm. Şefe sorarım yani bende dursun, ona göre gider gelirim. Bakayım duruma göre hareket edeceğiz. Ama bende kalırsa geciktiğim için daha erken kalkıp direkt gitmem lazım eve hiç uğramadan. Çünkü dolanmış oldum yani ister istemez. Neyse ben size haberdar ederim arkadaşlar. Bugün günlerden salı, böyle bir durum oldu artık. Ha yine ben şöyle bağlantı veririm. Allah kaza bela vermesin, o da olabilir. Bu bir şekilde şöyle böyle göz kapıp açıp kapağına kadar çözülür yani. Çözülmeyecek bir durum değil. Şimdi ben en kısadan bu işi çözmeye bakıyorum şu anda. Yolda bir yerde de bir güzel bir kahve alayım da kahvemizi içelim. Kahvemizi içe içe gideriz. Oldu arkadaşlar. Sizlere haberdar ederim akışlardan. Günün akışından sizlere haberdar ederim. Adresimize bir varalım bakalım. Hayırlı günler hepinize. Hadi bakalım. Arkadaşlar yükümüzü aldık. Şimdi dün akşam hani yükü indirdikten sonra Saint-Ouen oranın çıkışı geldi. Oraya doğru gidip kestirmeden Poissy istikametini alıp oradan otobanı alıp işte depoya doğru dönüyoruz.
Dans 600 mètres, prendre la sortie N184 en direction de Versailles, Conflans-Sainte-Honorine.
Biraz koşuşturmalı oldu işte, söyledim size yükü ters yükledim diye. Yani ilk yüklemem gereken yükü burasıymış. Ben burayı görmedim. Geriye geldim işte. Yükledik derken çıktık yeni.
Prendre la sortie N184, puis rester sur la piste de droite.
Neyse. Hani zararın neresinden dönersen kârdır hesabı var ya. O hesap bu hesap yani şu anda. İleride bir mola yapacağım zaten. Paris'i bir geçeyim de.
Restez sur la piste de droite.
Sağ tarafta kalmıyor. Sağ tarafta. 5 saat 45 dakikam kaldı.
Continuez sur N184 pendant 4 km.
Acaba 5 saat 45 dakikada eve varabileceğim mi? Biraz zor olacak da hani işte tapakaz gidiyor bakalım. Varamazsak da belki Makon'da yatarım. Hayırlısı. İleride molayı vereceğim. Tekrardan kamerayı açarım. National 184'teyim şu anda. Saint-Ouen-l'Aumône istikameti Versailles. Günlerden salı arkadaşlar, 26 Eylül bugün. Saatlerimiz 2.30. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Zaten sabahtan belleki yaptığım sürme 4 saat 13 dakika. 10 saat süreceğim. Yani 5 saat 47 dakikam kaldı. Bakalım nereye kadar varabileceğiz. Akşam size haber ederim. Gördüğünüz 4 saat 13 dakika şu anda. İşte hesap ediyorum da bir yarım saatim eksik kalabilir. Yolda pek trafik olmazsa, bekleme olmazsa Makon'a kadar varabilirim. Makon'da yatar. Sabah erkenden devam ederim. Ambulans gelir, ona bir yer verelim. Arkadaşlar şöyle biraz sağa çekilelim. Ambulansa yer verelim. Ambulans geliyor. Ona yer vermemiz lazım. Ambulans mı değil mi? Bu ne la? Ambulansa da benzemiyor da. Neyse. Sirenleri açtı. Biz yol verelim. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Niye çatsın kaşlarımı, bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çatsın kaşlarımı, bilmiyorum yar suçlarımı. Ölür isem saçlarımı yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben ölürsem saçlarımı yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, oh. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına.
Evet arkadaşlar, 9 saate yaklaştı sürüşüm. Bir saatim kaldı. Şu anda Şalon'u geçiyorum.
Gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, oh. Ölür isem mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli.
Makomburg arasında bir Polya diye bir ufak bir köy var. Orada bir mağaza var. Oraya varırım normalde. Orada parka arabayı bırakacağım ya büyük ihtimal. Bakalım hesabımız tutacak mı? Az sonra görüntülerle sizlere aktarırım. 1 saat 5 dakikamız kaldı. Haydi bakalım.
Bir garibim düştüm dile, gerçeklerde olma.
Bir dakika geçtim arkadaşlar. Buraya kadar gelebildim. Şimdi akşamdan burayı gösteremeyeceğim size. Anlatması biraz da uzun sürer. Yalnız yoldayız. Yolda kaldık bugün. Şöyle bir dakika. Şöyle bir dursun bakalım.
Başı çıkışını geçtim. İleride de bir tane daha otobant girişi var. Oradan da çıkılır diye düşünüyordum. Çıkış yokmuş. Ben yine de oraya biraz yasak bir şekilde diyeyim. Otobanttan biraz geri geri geldim. Böyle bir 50 metre kadar. Kimseye bir engelim yoktu yalnız yani öyle dikkat ederek dörtlüğümü yaktım. Başka çarem yoktu yoksa saatim geçecektim. Velhasılı 9 saatimizi biz burada yapacağız. Ben zaten direkt yatacağım. Şimdi Emre'ye dedim gelecek şimdi beni alacak götürecek. Yarın sabah geriye buraya bırakacak. Bir de otobanttayım zaten. O da sıkıntı olur. Hiç gerek yok. Ben böyle direkt 9 saatimi yatarım. Yarın sabah inşallah 6'yı çeyrek, 6'yı 10 geçene aşağı yukarı yola çıkarız. Tosya çıkışını alırım, bir fırına uğrarım, bir ekmek alırım kendime. Yemeğim var. Bir ön yemeğim daha var. Dolabım çalıştığı için yemeğim dolapta soğukçana duruyor. Kahvemizi yaparız. Ondan sonra yola devam. İtalya istikameti. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tırcı Haci 50'den selamlar. Yarına görüşmek üzere. Ben yatar artık.